Alo. Alo. Duyuyor musun?
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere SolidWorks'te eksik tanımlı çizimlerimizi tam tanımlı çizim haline getirmeyi göstereceğim. Çizimimiz eksik tanımlı olduğu zaman mavi renkte görünmektedir. Bunu tam tanımlı hale getirmemiz gerekmektedir. Eğer tam tanımlı hale getirmezsek bunun dezavantajı şu şekilde olur. Ben çizimimi çizdim, bitirdikten sonra üzerinde bir oynama yapmak istiyorum. Ölçülerinde bir farklılık yapmak istiyorum. Bunu değiştirirken şeklimin tamamında değişiklik olur. Ama tam tanımlı hale getirirsek bizim değiştireceğimiz objede değişiklik olacaktır. Şimdi bu tam tanımlı hale getirmek için orijin noktası çizimin herhangi bir köşe noktasıyla birleşmesi gerekmektedir. Yapalım. CTRL tuşuna basarak orijini seçiyorum. Herhangi bir köşe noktasını seçip birbirine çakışık hale getiriyorum. Tamam dediğimizde buradaki siyah çizimlerimizi istediğim gibi sağa sola, yukarı aşağı hareket ettiremiyorum. Ama buradaki yarım dairemi istediğim yöne hareket ettirebiliyorum. Bunu engellemek için ne yapmam gerekiyor? Bu bizim dairemizi herhangi bir orijine göre bir ölçüsünü vermemiz gerekiyor. Herhangi bir ölçüsünü verirsek biz bunu sabitlemiş oluyoruz. Akıllı ölçülendirmeyi alalım. Bu orijin ile buradaki merkez noktası arasındaki mesafeyi 50 olarak girdiğimiz zaman bu şekilde tanımladık. Ayrıca bunun yükseklik mesafesini de girelim. Yine akıllı ölçülendirme ile bu nokta ile buradaki nokta arasındaki yükseklik mesafesini girelim. Burası da 80 olacak. Bu şekilde tanımlama yaptığımızda şeklimiz tam tanımlı hale geldi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.